Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bağtan. Bugün yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yepyeni bir seriyle daha karşınızdayız. Ay, yepyeni bir seri dedim. Pardon, alışkanlık oldu. Minecraft'ın ikinci bölümü, pardon, üçüncü bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar oyunda çok büyük bir hata yaptım. Şimdi öncelikle göstereyim. Buraları desen mesen yaptım böyle. Yukarıyı çevirdim falan. Böyle bir şey yaptım. Sadece tahtamız arttı. Yani tahta yetmediği için kesmiştim, arttı falan. Öyle hani fazla da bir şey yapmadım. Şimdi gelelim sorunumuza. Arkadaşlar gece yetiştiremedim. Şurası açık kaldı. Zombiler buraya düştü, öldürdüm falan filan ama burada birkaç tane var. Size söz verdiğim gibi mağaraya gideceğim. O yüzden bu tarafa gitmeyi düşünüyorum. Hemen çıkıp koşup oraya gideceğim. O yüzden hadi arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Artık gidebiliriz. Hani lan hiç zombi yok. Aha. Creeper. Dur orada. Aa, bir şeyler var ama. Hiç uğraşamayacağım orayla. Gel Creeper kardeş gel. Anam anam anam, patlıyor patlıyor lan. Patlamıyormuş ki. Merhaba. Nasılsınız? Tavuk kardeşler. Tavuklar, tavuklar. Oradan Creeper gitti. Güzel. Şimdi bizim mağara mı bulmamız gerekiyor? Bu arada gittiğim yolu kaybedeceğimi sanmıyorum ben, işte dümdüz. Bir de şey yaptım ben ha. Iron'dan Pickaxe yaptım. Pickaxe. Nasıl okunuyor ki? Her neyse. Iron'dan yani demirden kazma yaptım. Ben evin kapısını kapattım mı lan? Abo, evin kapısını kapatmadıysam çok fena oldu biliyor musunuz? Çok fena. Ve mağara. En korktuğum şey buydu. Mağara bulamazsam diyordum ki buldum. İyi oldu bu, tamam. Tamam şimdi. Hadi girelim. Yalnız kaybolacağım, içime doğdu anasını satayım ya. Yalnız fena kömür bulduk. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Evet, topla topla. Fazladan da kesiyoruz arada. <gasps> Ananın, ananın, ananın. Ah! Ya abi ciddi misin ya? Patladı ya, geldi öküz ya. Ama oldu mu şimdi? Orada lav falan var. İyi ki ölmedik lan. Ben öleceğimizi sanmıştım. Vallahi çok iyi oldu. Ölmediğimiz yani. Patladı değil. Patladı niye iyi olsun? Kömür vardı. Kömürler gitti sanırım. Boşa gidiyor diye biliyorum. Creeper patladığında.
Tamam, aldım mı hepsini? Alamamışız daha. Hadi oğlum lan, yoruldum. Burada şey yokmuş ki. Var mı lan? Evet var var. Şunlar kömür. Verin lan. Tamam. Burası da varmış. Burayı da aldık mı? Hazırız. Hadi. Tamam. Gidiyorum artık. Gidiyorum buralardan ben. Burada lav falan var. Abi bu ne böyle ya? Alayına kömür bulduk lan. Gümüş bulamadık, şey bulamadık. Biraz onlardan bulaydık ya. Abi şuna bak. Hani bu da iyi oluyor. Tamam, ben şikayetçi değilim ama şey daha iyi olurdu sanki. Neyse tamam, hadi gidelim. Hah, buradan nasıl geçeceğiz? Abi imkansız, tamam. Gidiyorum. Ben ölmek istemiyorum daha ben. O ne lan? 2 tane mi? Vay anasını be. Siktir. Patlayın lan patlıyorsanız. Ya uf, ne geri zekalı bir şeysiniz oğlum siz böyle ya. Patlamıyorlar, patlamıyorlar. Ben sıkışıyorum, patlıyorlar anasını satayım. Oha, şey var orada. Adını bilmiyorum ama iyi bir şey o. Bakır mı ki o? Ne ki o? Bakır, çinko. Ne bu? Ha, tamam. Bunlar işe yarıyordu. Şey yapıyoruz bunları. Isıtıyoruz. Böyle ısınıyor bunlar. Sonra ah, üşüyordum ha. İyi oldu ve bunlardan bulduğumuz bayağı buldum önüne. Ya harita nasıl yapılıyordu? Keşke harita yapsaydım. Kaybolacağım ben ya. Dur şuraya bir şey koyalım. Bundan da 2 tane kalmış. Gerçi yaparım ya. Bir şeyimiz var. Kömürümüz var. Aa, çubuğum yok mu? Evet, çok iyi. Çubuk yok arkadaşlar. Zeki ben yanına çubuk almayı unuttu. Çubuğu da geçtim. Bari şey alsaydık ya. Tahta alsaydım çubuk yapardım. Oha, iyi ki de şunu koymuşum. Şunlar kaçırıyorduk. Çok özür diliyorum. <coughs> Heh, tamam geldim. Yalnız buradan ben nasıl çıkacağım? Heh, şunları bu yüzden almıştım aslında. Bak. Gene kömür bulduk anasını satayım. Bu ne ya? Her yerden kömür çıkıyor lan. Kömür fışkırıyor. Kömür partisi. Uhu.
Fazla geç olmadan da çıkalım ya. Sonra bir daha geliriz belki. Çünkü çubuk almamışım abi. Çubuksuz ve de hani şeyi alıp geleceğim. Adı ne onun? Kova. Kovayla gelirim. Şuradan suyumu alırım. Daha sonradan böyle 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 böyle. Anam düşeriz ya, boş ver. Hiç şey, riske gerek yok. Böyle çıkacağım. Sonra nereden abi? Buralar nereydi? Tamam, hatırladım. Sonra buradan geleceğim. Buraları, yani şurayı komple suyla kaplayacağım. Denesem mi lan? Geçer miyim ki? Şimdi şuraya bir gelsem. Anam anam lan ananın. Çok iyi değil mi? Ya anasını. Bura nereye ya? Başlarım ben böyle işe. Köydeyiz gene, evet çok iyi. Burada da mağara varmış. Aman. Tüm oynama zevkim gitti anasını satayım. Bu ne ya? Nereden gittim ben? Bu taraftan değil mi? Buradan mı gittim lan? Aman buradandır ya. Of lanet olsun, al geber. <laughs> Ya of ya. Çok sinir bozucu abi. Ben buradan mı gittim? Evet buradan gittim. Tamam hatırladım. Burada da mağara varmış. Keşke bu tarafa gelseydim ya. Uf, ya da dönseydim abi. Niye mal gibi girdiysem ben ya. Lanet olsun. Lanet olası lavın etrafına çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm. Ama kurtulamadım işte. Öldüm anasını satayım. Nereden gideceğim ya? Neredeydi benim ev? Benim ev göreniniz oldu mu lan? Hah, benim ev şurada olması lazım. Dur. Benim evi bulursam çok rahatlıkla bulabilirim şeyi. Mağarayı. Daha sonradan eşyaları alamam ki. Nasıl alacağım oğlum? Şey yok ki. Lav var orada. Ya tüm beyin devrelerim yandı anasını satayım ya. Her yerde de mağara varmış, gittik mal gibi oraya girdik. Yok abi, benim abi burada değildi benim şeyler. Benim ev burada değil anlaşılan. Bu dağın arkasında mı ki? <laughs> Ya ama var ya.
Şuradan boğasım var yani kendimi. Ah. Yok abi, evde kayıp. Ben harita yapıp çıkacaktım var ya, ne güzel. Sonra ya ha şey olmuştu. Nasıl yapıldığını bilmiyordum. İnternetten açıp bakmaya üşendim. Boş ver dedim. Başlayayım dedim videoya dedim. Yeter dedim. Videoya başladım. Al işte anasını satayım. Ya ama ne yapacağım abi şimdi? Ha, ne yapacağım? Al ya. Ah geber. Uf. Yok anasını satayım. Kayıp, evde kayıp. Her şey kayıp ya. Nerede oğlum benim evim ya? Buradan mı yoksa lan? Şurada da olabilir. Oha. Oha. Çok ilerledim ben. Şu tarafta kaldı evim. İntihar edesim var şu an. Git la geber mal. Git. Seed alayım da gelin bari hep beraber arayalım. Bulan birbirini söylüyor, tamam mı beyler bak. Koyun geliyor mu lan? Gelmiyor. Oha abi, buralar nere? Ben bu tür hiçbir yere gelmedim. Oradan yanlış yere mi döndük ki? Cık. Aman bir daha öleyim de o zaman dur. Nasıl ölebilirim? Buldum. Geber hadi geber. Yok oğlum, böyle çok uzun süre ölme. Çık. Başka nasıl ölebilirim? Nasıl ölünüyordu beyler? Lava atlayabilirim. Az önce mal gibi yaptığım gibi. Mal gibi yaptığım gibi de çok güzel bir cümle. Ya aman. Aman. Ya cidden tüm oynama zevkim gitti abi ya. Yok böyle bir şey ya. Çok güzel değil mi? Atlayayım gebereyim mi? Az önce yaptığım gibi. <laughs> Az önce atlayarak ölmedim ama olsun. Her türlü ölesim var şu an benim. Buralar değildi değil mi lan? Ya aman. Ne yapacağız o zaman? Bu videoyu yayınlasam mı yayınlamasam mı? Yayınlasam işte siz olayı anlayın falan. Öyle yapacağım. Aman. Ya ama Minecraft çekmek istiyorum ben. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Yarın tekrardan başlayacağım arkadaşlar. Bu video neden yani buradan devam etmediğimi size anlatır. <laughs> Gel abi gel beni ye. Gerizekalılar. Hep sizin yüzünüzden. Aptal zombi.
Ya abi ya. Öyle o zaman ben burada bitireyim. Yeni bir haritada başlayacağım. Öyle. Hani bu biliyorsun yani bunu koyacağım. Siz neden yeni bir şeye başladım, nasıl öldüğümü anlayın. Tamam mı? Böyle mal gibi öldüm, lava düştüm. Gebert beni Creeper sende. Patla bebeğim. Oh ne güzel patladı. Merhaba hacı. Dur lan, ölene kadar kapatmayacağım bu videoyu. Evet, ölmüyorum. Ama buralarda gezeceğim tabii. Nerede geç kapatacağım sonra videoyu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. <laughs> Öldüm lan. Neyse hadi görüşürüz.